BİM 19 Şubat 2026 sona erecek olan aktüel kataloğunda sizler için çelik sahan seti geliyor arkadaşlar. 6 parça 1150 lira. 20 santimetrelik çelik derin tencere 569 lira. Çelik karnıyarık tencere 26 santimetrelik 719 lira. Kamp yapmayı sevenler için bu bıçak tam size göre arkadaşlar. Çok amaçlı kamp bıçağı 599 lira. Kampta yardımcınız birçok işi tek aletle yapabileceğiniz çok amaçlı kamp aleti 829 lira. Tek fiyat banyo ekipmanları geliyor arkadaşlar. Neler var içerisinde? Havlu asacağı, tuvalet kağıtlık, sabunluk gibi ürünler. Adet fiyatı 75 lira. Mutfakta kullanabileceğiniz bardak asmak için siyah kancalı askılı raylı sepet 179 lira. Mutfakta salata, sebze ve meyve koyabileceğiniz üçlü kase seti 1.6 litrelik, 3.6 litrelik ve 5.6 litrelik 159 lira. Tek fiyat plastik ürün çeşitleri, sarımsak ezeceği, un eleği, saklama kabı gibi ürünler adet fiyatı 39 lira. Saklama kabına ihtiyacınız varsa üçlü yumuşak tabanlı saklama kabı seti 79 lira. Fiyatı uygun. Çekmeceleriniz daha derli toplu olması için dörtlü ayarlanabilir çekmece içi organizer set 119 lira. Birçok ürününüzü kolaylıkla muhafaza edebileceğiniz desenli kapaklı saklama kutusu 5 litresi 75 lira. Daha büyük bir kutu istiyorsanız desenli kapaklı saklama kutusu 10 litrelik olanı 95 lira. Banyo için set de geliyor arkadaşlar. Sabunluk, diş fırçalık, organizer kutu 149 lira. Yoğurt suyunu süzmek için kullanabileceğiniz yoğurt süzme kabı 229 lira. Hamur işiyle uğraşmayı seven ev hanımları için kapaklı hamur leğeni 10 litrelik 119 lira. Evde, iş yerinde ve dışarıda kullanabileceğiniz desenli kahve bardağı 500 milimlik 20 lira. Kapaklı silikon buzluk 39 lira. Porselen takımını yenilemek isteyen ev hanımları için 18 parça rölyefli porselen yemek takımı 1350 lira. Kalp şekilli döküm tencere 1490 lira. Rakle ayaklı kahve yanı su bardağı ikili olarak 199 lira. Benante bambu kapaklı desenli kupa 189 lira. Porselen yemek takımınızla beraber kullanabileceğiniz Benante altılı porselen kaşık seti 65 lira. Güzel estetik görünümlü Benante ikili desenli rimli kahve fincan seti 279 lira. Benante siz ev hanımları için cam kesme tablası getiriyor arkadaşlar, 109 lira. Pasta yapmayı seven ev hanımları için tek fiyat çelik pastacılık ürünleri geliyor. Pirge'den adet fiyatı 199 lira.
Mutfakta ev hanımlarına yardımcı küçük ev aletleri pirge, hamur kazıyıcı, pizza ruleti, pasta bıçağı adet fiyatı 159 lira. Estetik ve şık görünümlü Paşabahçe dörtlü kahve yanı su bardağı 249 lira. Paşabahçe Eko su bardağı üçlü set 79 lira. Aynı serinin Paşabahçe üçlü Eko meşrubat bardağı 89 lira. Farklı şekillerde kek yapmak için kullanabileceğiniz kek kalıbı çeşitleri adet fiyatı 175 lira. Rengarenk desenli rimli tepsi çeşitleri 99 lira. Bu hafta farklı bir ürün olarak rendeli narenciye sıkacağı 600 milimlik 119 lira. Silikon mutfak ürünleri tercih edenler için üçlü silikon set 149 lira. Pasta ve kek gibi ürünlerinizi sağlıklı bir şekilde taşıyabileceğiniz pasta veya kek borcam taşıma kabı 149 lira. Elim el işi yapan ev hanımlarına üçlü yumak çeşitleri 99 lira. Farklı desenlerde ve renklerde üçlü yumak çeşitleri 119 lira. Mini amigurumi anahtarlık kiti 59 lira. El işi yapmayı seviyorsanız punch nakış kiti 245 lira. Küçük kanaviçe kiti 99 lira. Keçe arkadaş kiti 39 lira. Amigurumi softi kiti 139 lira. Suda eriyen tela üçlü set 39 lira. Kadınlar için kışlık termal tayt 209 lira. Uygun fiyata eşofman altı erkekler için 239 lira. Farklı bir ürün olarak fileli dikişsiz büstiyer 129 lira. Fermuarlı büstiyer 139 lira. Penti opak kilotlu çorap 139 lira. Kadınlar için havlu çorap 45 lira. Pötü kareli masa örtüsü 125 lira. Şeffaf PVC masa örtüsü tercih eden ev hanımları için 159 lira. Molinella'dan siz ev hanımları için farklı renklerde ve ebatlarda desenli ikili yastık kılıfları geliyor 79 lira. Kapı altlarından gelen soğuk havaları engellemek için kapı altı rüzgar önleyici 45 lira. Kadınlar için üçlü soket çorap 79 lira. Aynı ürünün erkek versiyonu da üçlü olarak 79 lira. Ev içerisinde ayaklarınızı sıcak tutmak için ev içi örme patikler geliyor. Desenli ve renkli olarak 69 lira. Ramazan ayında oruca başlarken taşlı zikir matikler var 55 lira. Yine Ramazan ayına özel ürünlerden tesbih, taşlı zikir matik ikili set 89 lira. Bu şekilde fiyatı daha uygun. Cam boncuklu tesbih 55 lira. Kutulu tesbih 35 lira. Bunun fiyatı daha uygun.
Ramazan için özel olarak incili tesbih seccade set olarak 169 lira. Seccadenin kadife olanı 189 lira. Desenli seccade tercih ediyorsanız 99 lira. Düz dikişsiz bone 49 lira. Fırfırlı dikişsiz bone 65 lira. Yazma çeşitleri 89 lira. Flamlı eşarp 85 lira. Kız ve erkek bebekler için bebek çarık 79 lira. Peluş okul çantası 329 lira. Evde çocuklarla vakit geçirmek için oynayabileceğiniz ahşap langırt oyunu 799 lira. Yeni bir televizyona ihtiyacınız varsa TCL 65 inç Ultra HD Google TV 32.990 lira. TCL 43 inç Full HD QLED Android TV 13.490 lira. Samsung A16 128 GB cep telefonu 9350 lira. Kumtel'den beyaz cam set üstü ocak 3490 lira. Kumtel'den sürgülü aspiratör 1590 lira. Elektrikli tek gözlü ocak 799 lira. Fakir'den Silvino el blender siyah renk 790 lira. Hızlı ve pratik Fakir Spin Mix doğrayıcı 1190 lira. Şarjlı saç ve sakal tıraş makinesi 649 lira. Siyah nokta temizleyici 329 lira. Kadınlar için kolaylık Polasmart şarjlı kaş düzleştirici 450 lira. Vücut bakım işlerini evde kendisi tercih eden kadınlar için şarjlı el ayak bakım seti 290 lira. Şarjlı Polasmart diş fırçası çeşitleri 690 lira. Kadınlar için diğer bir bakım aleti olan yüz ve boyun bakım cihazı 590 lira. Yüz masaj cihazı 699 lira. LED ışıklı cımbız 99 lira. LED ışıklı ayna 175 lira. Çiçek bloklar 249 lira. Tükenmez kaleme ihtiyacınız varsa üçlü jel tükenmez kalem 69 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için yapmanız gereken beğenip abone olup yorum yapmak arkadaşlar. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.